Merhabalar değerli SuperHaber izleyicileri. Ceyhun Bozkurt'la beraberiz. Bugün e, Türkiye'nin gündemindeki önemli bir başlığı konuşacağız. E, Ceyhun merhaba.
Selamlar Barış.
Şimdi e, yeni bir tartışmamız oldu. E, Hilafet Çağrısı. Yani Gerçek Hayat isimli dergi yirmi yedi Temmuz'lu e, tarihli sayısında e, şimdi değilse ne zaman, sen değilsen kim, hilafet için toparlanın şeklinde e, bir manşetle karşımıza çıktı. Tabii elbette tartışılmaya başlandı bu mesele. E, tepkiler var. Toplumun çeşitli kesimlerinden, tabii siyasetten tepkiler var. AK Parti'den tepki geldi. Gündemde böyle bir şey yok denildi. E, sen öncelikle bu manşeti nasıl değerlendireceksin? Sonrasında gelen tepkilere ne dersin?
Ya birincisi şu, e, dün sosyal medyada da yazdım. Şimdi Türkiye Doğu Akdeniz'de, yani güvenlik anlamında, beka anlamında Doğu Akdeniz'de, Suriye'de, Irak'ta bir mücadele yürütüyor. Bu mücadelede öne çıkan ne? Silahlı kuvvetlerimizin, istihbarat birimlerimizin, yani topyekün aslında devletimizin yürüttüğü bir e, mücadele var. Karşımızda kuvvetler normal kuvvetler değil, büyük kuvvetler. Rusya'sından tutun Amerika'sına, Avrupa'sına, Fransa, işte Avrupa içinde Fransa, diğer kuvvet dengeleri, farklı farklı güçler artı bölgesel güçler. E, Körfez sermayesi var, çok büyük bir mali güce sahip. Şimdi Türkiye dostlarıyla beraber bu mücadelenin içinde yer alıyor. Karşısında doğrudan terör örgütleri var, işte darbeci kuvvetler var, Hafter üzerinden, Libya'da mesela. Şimdi bunu yaparken bir anda deyim yerindeyse topyekün herkesin e, büyük e, kesimin e, zaten bütün milli meselelerde bir araya gelen yüzde seksen seksen beşin mutabık olduğu bu mücadeleyi yürütürken bir anda bu yüzde seksen seksen beşi ortadan ikiye ayıracak bu tartışmalara ne gerek var? Bilinçli yapılmıyorsa çok büyük bir gaflet. Eğer bilinçli yapılıyorsa adını çok net koyalım, bu bir ihanet. Yani Türkiye Cumhuriyeti'ne, Türk devletine, Türk milletine ihanettir bu tartışmaları açmak, bu tartışmaları sürdürmek. Çünkü şimdi birincisi şu boyut, bu tartışılacak dönem değil. İkincisi çok daha önemli bir boyut. Bugün biz kimlerle karşı karşıyayız? Az önce saydım. Hafter, Mısır'da darbeci Sisi yönetimi, Körfez sermayesi dedik, Suudi Arabistan, Birleşik Arap Emirlikleri, ee, diğer bazı unsurlar var. Şimdi hilafet makamı kime liderlik yapacak? E hatırla, e, Birinci Dünya Savaşı sırasında hilafet makamının etkisi oldu mu? Olmadı. Yani e, Lawrence'ların, İngilizlerin çalışmaları e, İslam dünyasını ne yaptı? Ortadan ikiye bölmüştü. Osmanlı'ya karşı birleşmişlerdi. Yani E, belki halklarda etkisi olur, şu olur bu olur ama bakıldığı zaman güç dengeleri ve aslında o Arap milliyetçiliğin etkisiyle e, Türkiye'ye karşı birleşen unsurlar da var. Ve bunlara karşı hangi etkisi olacak bu şeyin, hilafetin günümüzde? Yani bakıldığı zaman nesnel zemini de yok. Artı e, yüz sene önce de zaten bu birliği sağlayamamış. Günümüzde de sağlayamaz. Artı yine bu mücadeleyi yürütürken biz karşı kutba şu e, kozu veriyoruz. Bakın Türklerin liderliği aslında hepinizin e, başına geçmek istiyorlar. Hilafet tartışmaları şunlar bunlar. O yüzden bunlara karşı birleşmezsek, mücadele etmezsek, e, işte Libya'da, diğer bölgelerde mücadele etmezsek Türkler bizim başımıza çok iş açacak diye bir argüman da veriyorsun bu tartışmayı açarak. Yani şimdi birden çok boyutu var bu meselenin. Yani e, o yüzden e, Sayın Ömer Çelik'in açıklamaları yerindedir. Gayet e, önemli bir vurgu yapmıştır. Cumhuriyet, Türkiye Cumhuriyeti'nin şeyi bellidir, ilkeleri bellidir. Üniter bir hukuk devletidir, laik, bir sosyal devlettir aynı zamanda. Laiklik vardır, diğer ilkeleri vardır. Elbette tartışacağımız konular vardır, eksiklerimiz vardır. Bunların üzerine tartışmalıyız ama bu tür tartışmalar iç cepheyi bölerken Mustafa Kemal Atatürk'ün çok güzel o sözüdür biliyorsun. Gaflet, delalet veya veyahut hıyanet. Dediğim gibi bu şeyde geziyorlar ve bunu yaparken çok tehlikeli şeyler söylüyorlar, çok tehlikeli işler yapıyorlar. Ee, bu nedenle bir provokasyon olarak görüyorum. Bilinçli yapıldıysa bilinçli yapılan bir provokasyon olarak görüyorum. Ee, çok da doğru bulmadım bu tartışmayı.
Peki şimdi tam da böyle bak Ayasofya açılmış, tamam mı? Yani e, herhalde gördük o günkü o coşkuyu. Hemen herkes bu işin arkasında. Tamam, yine var birileri itiraz eden ama hani çoğunluk itibariyle baktığın zaman millet o coşkuyu, o sevinci yaşadı. Ha, tartışmalar var arada. İşte Diyanet İşleri Başkanı'nın konuşması mesela tartışılır.
Evet.
Ee, bana göre de orada o konuşmada yanlışlar var. Ee, ama onun dışında baktığın zaman hakikaten herkes bu kararın arkasında durdu. Çünkü Türk toprağı burası, tamam mı? Ya bu bizim kararımız, bağımsızlığımızın da bir göstergesi aslına bakarsan bir anlamda.
Evet.
Şimdi tam da bu mesele konuşulurken, böyle bu hilafetin falan e, gündeme getirilmesi durup dururken, e, sen dedin ya hani bilinçli ol, ise eğer çok ciddi bir provokasyon ve hatta hıyanet, bilinçsizse de büyük bir gaflet. Şimdi bilinçsiz olma ihtimali var mı sence? Yoksa arkasında başka şeyler mi var bu işin?
Vallahi
Çünkü baktığın zaman, yani siyaseten de değerlendirdiğin zaman aslına bakarsan Ankara'dan Ankara'da konuşulanlara baktığında bu e, AK Parti'nin siyasetine de zarar verecek bir şey aslına bakarsan.
yani. Tabii, tabii. Yani şimdi şu boyutu var bakın bu işin. E, gerek e, Ayasofya'nın açılışında o e, işte Sayın Diyanet İşleri Başkanı'nın yaptığı konuşma, gerekse de bu tartışma şunu gösteriyor. İşte az önce söylediğim gibi Türk milletini ortadan ikiye bölme. Bakın AK Parti en büyük zararı AK Parti'ye veriyor. En büyük zararı Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a veriyor. En büyük zararı şundan dolayı. Şimdi Türkiye'yi iki kutba ayırmaya çalışıyor karşı taraf.
Milleti bölerek böylece direncini düşürmek, Türkiye'nin direncini azaltmak. Ya Mehmetçik cephede mücadele ederken biz bu tartışmalara girersek, millet de bölünürse Mehmetçik'in nasıl mücadele etmesini bekliyorsunuz? İkincisi, e, bilinçli olarak dediğim gibi bunu yaparak şu görüntü verilmeye çalışılıyor. AK Parti ve Recep Tayyip Erdoğan Cumhuriyet düşmanıdır. Batı karşıtıdır. Aynı zamanda Batı karşıtlığı, çünkü Türkiye biliyorsun Batı ile ilişkilerini bağımsızlık temelinde dengelemeye çalışıyor. Şimdi Batı bundan rahatsız. O eski e, güdümlü ilişkiyi kırmaya çalışıyor. İşte Rusya'dan S dört yüz alıyoruz. Bölgede bağımsız hareket ediyoruz. NATO ile evet üyeliğimiz devam ediyor. Müttefiklik ilişkileri devam ediyor ama daha bağımsız. Onların hizasında durmamaya çalışıyoruz. Kendi ulusal çıkarlarımız için bir şekilde bir pozisyon alıyoruz ve buna göre kendi gücümüz çerçevesinde hareket ediyoruz. Askeri güç, ekonomik güç, siyasi güç. Şimdi bunu yaparken Batı neyden korkuyor? Ha, Türkiye benim kontrolümden uzaklaşıyor. O zaman şunu empoze etmeye çalışıyor, pompalamaya çalışıyor. Batı karşıtlığı eşittir aynı zamanda Atatürk ve Cumhuriyet düşmanlığı. Şimdi biz, biz neyi anlatmaya çalışıyoruz? Tam tersine Mustafa Kemal de bağımsızlıkçı politika izlemeye çalıştı. E, kendi o dönemin güç dengeleri çerçevesinde hareket etti. İşte Sadabat Paktlarını oluşturdu. Bölge merkezli bir dış politika izledi. Bunu anlatmaya çalışıyoruz. Yani Atatürk'ü savunmak, Batı'ya teslimiyeti savunmak değil, tam tersine bağımsızlığı savunmak diye anlatmaya çalışıyoruz, değil mi? Şimdi bu çerçevede Batı belli kesimler üzerinden işte AK Parti eşittir hem Batı hem Cumhuriyet. Yani Batı ile Cumhuriyeti eşitlemeye çalışıyor. E şimdi bu çıkışları yapanlar bu yalan propagandaya e, bir anlamda malzeme vermiş oluyorlar. Bu en büyük zararı AK Parti'ye veriyor. Bu en büyük zararı Türkiye Cumhuriyeti'ne veriyor.
E, şimdi Ceyhun son bir soru. E, biz bunlarla karşılaşıyoruz son dönemde. Senle de sıklıkla buradan sen de mesajı veriyorsun. Birlik olalım, beraber duralım. E, çünkü yani taban kaydığı zaman biliyorsun her türlü saldırıya açık hale geliyorsun. Bunu hep konuşuyoruz. E, bu noktadan sonra belli ki bu tip şeyler devam edecek gibi gözüküyor. Şimdi malum işte erken seçim tartışmaları var bir taraftan konuşuluyor. Bir yandan e, Sayın Cumhurbaşkanı ve Sayın Devlet Bahçeli tabii reddetti bunu ama e, Türkiye'de biliyorsunuz siyasette yirmi dört saatte her şey değişebilir. İşte iki bin yirmi üç e, zaten seçim tarihi. O döneme kadar belli ki böyle çevremizde bu gelişmeler de olurken işte Fransa'sı, Rusya'sı, dediğin gibi Libya'da bir meselemiz var. İdlib mesela çok önemli. Irak var, işte Doğu Akdeniz var, Ege var, Yunanistan'ı görüyoruz, Ermenistan'ı görüyoruz. Bunlar olurken belli ki bu tip şeyler devam edecek. Ne yapmak lazım? Bunların önünü nasıl almak lazım?
Ya birincisi açık söyleyeyim, en üst düzeyde bir bu tartışmaları bitirecek bir çıkış gerekiyor. Sayın Cumhurbaşkanı, e, ondan sonra Cumhur İttifakı'nın önemli e, paydaşı Sayın Devlet Bahçeli e, gibi isimlerin bir kere bu tartışmayı bitirecek bir çıkış yapması gerekiyor diye düşünüyorum bir. İkincisi e, herkese görev düşüyor. Bakın muhalefete de görev düşüyor. Bu tartışmaları bir şekilde bitirecek, toplumdaki o e, gerilimi e, azaltacak bir e, ne diyelim manevra yapmak gerekiyor. Çünkü az önce söyledik, bugün Mehmetçik Doğu Akdeniz'de. Bakın Yunanistan bizim hakkımızı gasp etmek için her türlü manevrayı yapıyor. Her türlü e, düşmanca tavrı gösteriyor ve biz kendi içimizde birbirimize düştük. Yani bu yüzden muhalefete de görev düşüyor. Muhalefet de e, yetkilileri, temsilcileri üzerlerine düşen görevi yapmalılar. İktidarla iletişime mi geçmek gerekiyor? Başka şekilde mi kendi tabanlarını mı sakinleştirecekler? Bir şekilde yapmalılar. Bu iki. Üçüncüsü de bizlere görev düşüyor, gazetecilere. Ya bakın ben sosyal medyada bir isyan ettim az önce. Ee, yani isyan etmemek de mümkün değil. Şimdi doğrularımızı savunmak, şimdi Atatürk'ü savunuyoruz bir kesim, başka hükümetin doğru politikalarını savunuyoruz başka bir kesim. Ya artık bu şeyden vazgeçelim. Yani insanları bu FETÖ-vari suçlamalarla sosyal medyada linç etmenin bir anlamı yok. Elbette ki yanlışa karşı duralım, ondan sonra yanlışı söyleyelim. Ama samimiyetinizden, samimiyetinden şüphe duymadığınız insanları artık yargılamayı, yargısız infaz etmeyi bırakalım. Bizlere de görev düşüyor. Bizler de bir şekilde üzerimize düşeni yapıp toplumun birliği için mücadele etmemiz gerekiyor.
Evet. Peki Ceyhun, çok teşekkür ediyorum. Ee, gündemdeki önemli bir başlığı seninle konuştuk.
Ben teşekkür ederim.
Bir kez daha teşekkürler. Tekrar görüşeceğiz inşallah seninle de.
Eyvallah.
Değerli izleyenler, sizlere de çok teşekkür ediyoruz. Tekrar görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın.